Merhaba, Çorlu Buhari Otomotiv'den herkese merhaba. Bugün size Türkiye'nin en ucuz arabasından bahsedeceğim. En ucuz sıfır aracı. Aracımız 121.900'den başlıyor ve 60 aya kadar vade imkanınız var. B sınıfı araçta en uygun fiyat avantajıyla karşınızda 121.900 lira fiyatı var aracımızın. 1.0 75 beygir ambiyans paket bir araç. Aracımızın özelliklerinden bahsetmemiz gerekirse aracımızda ABS, ESC, yokuş kalkış desteği ve ayrıca stop start özelliği var. 3 silindir, geniş bagaj hacmine sahip bir aracımızdır. Aracımızın ön kısmına baktığımızda farklı bir tasarıma sahiptir. Küçük, güzel, şirin bir araçtır. Aracımız B sınıfı olmasına rağmen geniş bir iç hacme sahiptir. Bunu birazdan zaten size de paylaşacağım. Aracımızın lastik ebatından ve çelik jant kapağından bahsedelim biraz da. 185 65 15 lastik ebatına sahiptir. 15 inç çelik jant kapağı vardır. Aracımızın arka kısmına geçtiğimizde bizi stop farlar bekliyor. Ve baktığımızda güzel dizayn edilmiş dörtlü bir stop farımız var. Dacia Sandero Ambiance aracımız geniş bir bagaj hacmine sahiptir. Bunu hep beraber birlikte görelim isterseniz. Açtığımızda 385 litre bir bagaj hacmimiz vardır. 385 litre bagaj hacmimiz olmasına rağmen koltuklarınızı katlayıp daha da geniş bir bagaj hacmine sahip olabilirsiniz. Böylelikle daha rahat seyahat etme imkanınız da olabilir. Arka koltukları kullanmadığınız zaman bu şekilde katlayıp daha geniş bir bagaj hacmine sahip olabilirsiniz. Sandero Ambiance aracımızda yedek lastik ek opsiyonel olmasına rağmen bizim aracımızda üzerinde vardır ve tam boy olarak gelir. Şu an baktığımızda tam boy ve yedek lastik bizi karşılar. Herhangi bir şekilde sıkıntı yaşadığınızda yedek lastiğinizi kullanabilirsiniz. Bagajı ilk karşılaştığımızda Dacia yazılı krom bir detay var ve lacivert yazılarımız var. Güzel dizayn edilmiş. Burada da Sandero yazıyor. Görüntü olarak çok şık, güzel dizayn edilmiş bir araç. Ve fiyatına göre çok çok uygun sıfır araçlardan bir tanesi. Zaten 121.900'e sıfır araç bulması imkansız denilecek gibi bir şey. Aracımızın iç kısmına oturduğumuzda bizi bekleyen bir direksiyonumuzda krom detaylarımız var. Dacia yazılı. Güzel bir dizayn olmuş. Ayrıca kadranımıza baktığımızda onda da aynı şekilde uyumlu olması açısından krom detaylar koyulmuş. Klimanın dış kısmında piyano bilek kaplı siyah detaylarımız var. Bu tarafa baktığımızda radyo kısmında Bluetooth AUX girişi radyomuz var. Kullanışlı, yani ergonomik tasarım bir aracımız. Klima çift yönlü. Baktığımızda Buradaki parlak detaylar güzel olmuş aracımızda. Ayrıca klimada manuel bir klimamız bekliyor bizi. Vitese baktığımızda bizi 5 ileri 1.0 75 beygir 5 ileri bir aracımız var. Çekiş gücü olarak gayet uygun bir araba. 2 adet hava yastığımız var ve ön camlar otomatik olarak geçiyor bu araçta. Dikiz aynamıza baktığımızda geniş hacimli bir dikiz aynası bizi bekliyor. Gayet kullanışlı olmuş. Bir de en çok merak edilen torpidoya bakalım. Yani geniş hacimli bir torpidoya sahip. Özel eşyalarınızı koyup da saklayabileceğiniz bir hacme sahip. Buhari Otomotiv'de tanıttığımız Sandero Ambiance 1.0 75 beygir aracımızı gelip showroom'da görme imkanınız var. Son 3 aracımız mevcut olup Mart ayına özel bir kampanyası mevcuttur. Bu aracımızın normal satış fiyatı 127.900 liradır ama Mart ayına özel bir kampanya ile beraber 121.900 lira olmuştur. Bu kampanya nasıl oluyor? Hemen ondan da bahsedelim. Kredi kullanımı dahilinde ve uzatılmış garanti yapıldığında 2000 liralık bir indiriminiz oluyor. Artı marka kasko yapıldığı takdirde 2000 liralık bir indiriminiz oluyor. Bu şekilde bu fiyatlara geliyor ve aracınızın garantisi 3 yıl 100.000 değil 4 yıl 100.000 olarak güncelleniyor. Hem aracınız 4 yıl garantili olmuş oluyor, hem 60 ay vade kullanmış oluyorsunuz, hem de aracınızı 121.900 liraya alma imkanınız oluyor. Bence çok avantajlı, çok güzel bir araç. Ergonomik yapısı, iç hacmi, yani tam bir aile aracı. Bence kaçırmayın, bu fırsatı değerlendirin mutlaka. Herkese sağlıklı, iyi günler diliyorum. Pandemiden etkilenmeyeceğiniz güzel bir gün diliyorum.